Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi ne zaman yemek yiyeceğiz? Poh ye poh, hani böyle vıcık vıcık sulu sulu var ya böyle. Efendim abi? Kardeşim diyorum ki bana iki saniye ver, videomu bitiriyorum. Çok az kaldı, bitiriş yapıyorum. Ondan sonra size bir şeyler hazırlayacağım. Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyseniz benim videoyu kapatıp başkasının videosunu beğenmeyi, yediğiniz yemeği Instagram story'de paylaşmayı. Abi nerede yatacağız? Şu şekle şemale baksana, tuvalete ekmekle mi girdin, senin yatacak yerin yok ki. Efendim abi? Kardeşim sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Az kaldı videom bitsin, ben size gösteri ben size nerede yatı, yat, yatıracağım, ben sizi göstereceğim. Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyseniz niye beğendiniz? Eğer videoyu paylaşırsanız size çok paylaşımcı bir insansınız diyorlar mı? Abi televizyonun kumandası nerede? Aa ben onu çatıda unuttum ya. İnşallah çıkarsın da kayar düşersin orada. Efendim abi? Kardeşim diyorum ki koltuğun arasına falan kaçmış. Az bir şeyim kay video bitsin, ben arayacağım. Bulunca da sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım. Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyse lan artık siz de beğenin ama son ana kadar niye bekliyorsunuz? Abi tuvaleti kullanabilir miyim? Tamam abi, ne dedik sanki, sıçmam içimde öğütüğüm olur bir.